Selam arkadaşlar, bugün sizlere kanal arka plan fotoğrafı yani banner nasıl yapılır onu göstereceğim. Banner ücretsiz yapabiliriz, ücretli yapabiliriz. Şu an Photoshop iki bin yirmi bir ile yapacağım. Bunun önceki sürümleri varsa onlar da olabilir tabii ki. iki bin on sekiz, iki bin on dokuz hiçbir sıkıntı olmayacaktır. Zaten aralarında ufak tefek farklar var. Ama siz programsız ve ücretsiz bir şekilde nasıl yapılır derseniz de onun da videosunu yapacağım. Profesyonel bir şekilde banner ve profil fotoğrafının ücretsiz nasıl yapılacağını, ücretsiz ve programsız nasıl yapılacağını göstereceğim. Bu videoda arka planda kendimizin de resmi bulunduğu banner yapacağız. Yanı sıra benim de kullanmış olduğum banner'ı nasıl yaptığımı size göstereceğim. Videom hoşunuza giderse beğenmeyi, kanalım hoşunuza gidiyor ise aşağı taraftan abone olmayı unutmayınız. Adobe Photoshop uygulamamızı açtıktan sonra Create New diyorum. Buradan ölçülerimiz iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk olacak şekilde piksel cinsinden ayarlıyoruz. Burada boyutumuzu bu şekilde ayarlayacağız. Başlık girmek istersek de şöyle yazabiliriz. YouTube banner yazalım buraya da. Şu aşağı tarafta yetmiş iki piksel inç yazıyor. Burası çözünürlük demek. Burayı ben sadece yazılı bir şey yapacağımdan daha net gözükmesini istiyorum. O yüzden burayı üç yüz yapabilirim. Şu aşağı tarafı bizi ilgilendirmez. Zaten burası ayarlı bir şekilde geliyor. Create diyorum. Burası bizim katmanlar bölümümüz. Burada şimdi katmanlar gelecek, ekleyeceğiz yazı falan. Burası bizim işleyeceğimiz yer. Burayı oluşturduktan sonra bize lazım olacak bir şey var. Arkada boyutu ayarlamak için şunu kullanacağız. Buradan Google'a geliyoruz. Tarayıcımıza geliyoruz. Banner yazıyoruz. Buradan görseller kısmına geldikten sonra burada bize lazım olacak şey bu. Arkada kullanmak için gözükmeyecek. Sadece ayarlarımızı yapmak için bundan yardım alacağız. Buna tıklıyorum. Mesela atıyorum. Resim farklı kaydet dedim, aşağı indirdim. Sonra yine sayfama geldim. Buradan File diyorum. Open diyorum. İndirdiğim görselimi açıyorum. Bunu açtıktan sonra buradan geliyorum. Layer from background diyorum. Ok diyorum. C T R L C yapıyorum. Bu tarafa geliyorum. C T R L V yapıyorum. Yapıştı. Zaten aynı boyutlarda açtığımız için tam oturdu. Şu anlık arka planımız tamamdır. Şimdi şunu kapatalım. Bizim için önemli değil. Her çalışma için yeni bir katman oluşturmanızı tercih ederim. Çünkü bir hata olursa hemen şuradan bakıp düzeltebiliriz. Ama bir katman üzerinde bir dünya işlem yaparsak ve sonra bir hata fark edersek onu düzeltmek çok zor olacağından. O yüzden her işlem için yeni bir katman oluşturmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi bunu yaptıktan sonra bunu geri alıyorum. Layer birime geldim. Şimdi ben sade bir şey istiyorum. Size nasıl desenli bir şey yapacağınızı da göstereceğim. Sol tarafa geliyorum ve buradan Brush Tool aracıma tıklıyorum. Buradan istediğiniz rengi yapabilirsiniz. Şimdi ben beyaz kullanacağım için beyaz yapıyorum. Buradan size'ı yükseltiyorum. Burayı beyaza şöyle hemencik boyayalım. Biraz daha yükselteyim. Beyaza boyadım. Bayağı yükseltmişiz ha. Burayı istediğiniz renk yaptıktan sonra bu layer'ın üstündeyken opaklığı birazcık düşürüyorum. Arka planı görmek için. Öyle yeterli. Sonra buradaki aracıma tıklıyorum. Üst tarafı alt tarafı keseceğim. Sadece bizim için ortası lazım. Alt tuşu ile yakınlaşabilirsiniz. Space tuşu ile sağa sola şöyle hareket ettirebilirsiniz. Buradan tuttum, aldım bunu, delete dedim. Aşağı tarafı da aynı şekilde böyle tuttum, gittim bu tarafa, delete dedim. Şimdi çalışma alanımız sadece şurası oldu. Zaten biz burada işlem yaparsak sadece televizyonda gözükür. Şurada yaparsak maksimum yani P C'de gözükür. Şurada yaparsak telefonda göremeyiz, tablette gözükür. Ama bizim için önemli olan şurayla, yani şu aralık önemli bizim için. Burada çalışmamızı yaparsak tüm cihazlarda gözükecektir. O yüzden burayı en verimli şekilde doldurmamız lazım. Bunu siliyorum. Parlaklığı arttırdım. Çalışma alanımız burası. Arka planı sonra kapatacağız zaten, şu anlık alakamız yok. Şimdi böyle bembeyaz bir sayfamız oldu. Layer birdeyken çift tıklıyorum katmanımızın üzerine. Katman stili açıldı. Katman stili açıldıktan sonra buradan güzel bir desen verebilirsiniz. Gradient overlay yaparım ben buradan. Buna geldikten sonra buz mavisi mesela geçişi verebilirim. Böyle güzel bir geçiş verebilirim. Bunu açıda verebilirim. Böyle olabilir mesela. Böyle bir şey olabilir. Bu tarafa bir fotoğraf koyup buraya bir şeyler yazabiliriz. Bunun rengini tabii ki değiştirebiliriz isterseniz. Şuradan çeşitleri de var. Nasıl olsun mesela şöyle olabilir veya şunu ben şuraya alayım da göstereyim. Şöyle olabilir, böyle olabilir, şöyle olabilir. Buraya mesela bizim kanalımızın ismi Kerem Akademi. Kerem Akademi yazıp şuraya profil fotoğrafımı koyabilirim. Böyle basit şeyler de yapılabilir. Sonra bunu kapattım. Aşağı tarafta Pattern Overlay var. Bunu açıyorum. Buradan böyle güzel bir desen verebilirsiniz. Mesela daha farklı ağaç deseni var. Böyle bir şey verebilirsiniz. Buradan arttırdıkça belli olacak. Mesela bu çok güzel gözüküyor. Daha farklı bir şey derseniz böyle bir şey olabilir. Güzel bir arka plan sağlayabilirsiniz. Şu an benim için bunlar önemli değil. Ben sadece beyazın üstüne bir şey yapacağım. Hem fotoğraflısını yapacağım hem fotoğrafsızını yapacağım. İkisini de nasıl yapıldığını görün diye. Bunu kapatıyorum. Şimdi size bir şeyden daha bahsedeceğim. Mesela onlar hoşunuza gitmedi. Dediniz ki daha değişik güzel bir arka plan istiyorum. O zaman tarayıcımıza geliyorum. Buraya Pexels yazıyorum ve buna tıklıyorum. Buradaki fotoğrafların hepsinden kullanabilirsiniz. Buradakiler telifsiz fotoğraflar. Tarayıcınızdan alacağınız bir fotoğraf telifli olabilir. O yüzden buradan istediğiniz türlü fotoğraf bulabilirsiniz. Bunları arka planda kullanabilirsiniz. Hemen onu da göstereyim. Mesela bizim gezi olsun kanalımızın ismi. Vlog çekiyorum ben. Öyle diyelim. Direkt arayalım. Doğa yazıyorum. Böyle köprü olabilir, ağaç olabilir. İstediğiniz şekilde resimleri kullanabilirsiniz. Dünyanın resmi var burada. Artık size kalmış. Bayağı zaman geçirerek hemen hemen hepsine göz atabilirsiniz. Biraz aşağı inince şöyle bir yol buldum. Yani hani vlog tarzında bir şey yapıyoruz diye varsayalım. Bunu ücretsiz indir diyorum. İndikten sonra buradan file open deyip açtım. Şu an fotoğrafımız geldi. Gayet kaliteli fotoğraflar ve işinizi göreceğini düşünüyorum. Böyle bir şey düşünürseniz. Buradan yine layer from background diyorum. Sağ yapıp ok diyorum. C T R L C yapıp bu tarafa gelip C T R L V yapıyorum. Sonra C T R L T yapıyorum. Küçültüyorum. Az daha Küçültelim. Mesela burayı doldurmak istiyoruz. Neresi olsun? Şöyle üst tarafı olsun. Bunu Shift'e basıp şöyle genişletebiliriz. Birazcık yukarı yaptık mı? Bunu sizin için gösteriyorum. Ben böyle yapacağımdan değil. Yani böyle yapmak isteyenler olabilir. Onlar da nasıl yapıldığını görsün diye. Buradan keserim. Delete derim. Buradan da şöyle yaparım. Delete derim. Sonra opaklığımı yüzde yüze alırım. Böyle bir arka plan oldu. Buraya istediğini yazı falan ekleyebilirsiniz. Size kalmış. Bunu da gösterdikten sonra şimdilik bunu yapmayacağım için siliyorum katmanı. Şimdi devam edelim. Bunun opaklığını yine azaltıyorum. İlk önce fotoğraflısını gösterecektim. O yüzden File, Open, profil fotoğrafımı seçiyorum. Ben bunun üzerinden gitmek istiyorum. Buradan yine sağ tık yapıp Layer from Background diyorum. Okuyorum. Sol taraftaki araçlarımdan Quick Selection Tool'a diyorum ve seçmeye başlıyorum. Böyle resmimi alalım. Fazlalık olursa alt tuşuna basarak direkt gidebilirsiniz. Ya da şuradan da eksiği alarak böyle silebilirsiniz. Şöyle kabataslak seçtikten sonra bakıyorum ki saçım burası pek iyi olmadı. Şimdilik seçelim. Onu da yapmayı göstereceğim. Şöyle seçtim. Sonra C T R L Shift I tuşlarını aynı anda basıyorum ve Delete diyorum. Sonra yine C T R L Shift I yapıyorum ve bizim seçimimiz seçili oldu. Şimdi saçlarımızın şuraya baktık mı görüyorsunuz bayağı duruyor yani. Buraları temizleyebiliriz tabii ki. Onları temizlemek için de Select and Mask diyorum. Sonra burayı istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben daha net gözükmesi için kırmızı yapıyorum ki daha iyi görebileyim, arka planı ayırabileyim yani saç tellerini falan. Yakınlaşıyorum şu bölgeye. Hemen kısadan göstereceğim ama siz detaylı yapmak isterseniz bayağı uğraşmanız gerekiyor. Şuradan düzeltme aracına geliyorsunuz. Buradan size'ını ayarlıyor. Şöyle yapalım. Orta bir size. Tamamdır. Sonra tıklamaya başlıyoruz. Bakın arka plan gözüktü. Space tuşuna basarak yukarı çıkabilirsiniz. Resimde oynatma yapabilirsiniz. Basıyorum ve böyle temizliyorum. Detaylı isterseniz böyle tek tek temizleyebilirsiniz. Biraz boyutunu büyütelim. Şöyle ben kabaca temizledim. Detaylı isterseniz yavaş yavaş detaylı bir şekilde temizleyebilirsiniz. Sonra OK diyorum ve seçimim daha düzgün bir şekilde oldu. Daha detaylı çalışırsanız burayı çok temiz bir şekilde yapabilirsiniz. Şu anlık zaman kaybetmemize gerek yok. Öğrettim nasıl yapılacağını. Sonra buradan Deselect diyorum. C T R L C diyorum. Bu tarafa geliyorum. C T R L V diyorum. Bunu aldıktan sonra C T R L T yapıyorum. Küçültüyorum. C T R L T tuşu boyut oynamak için kullanılan tuş takımı. Mesela bu profil fotoğrafını şöyle şuraya koyalım. Böyle fazla olmasın. Düzgün bir şey olsun. Şuraya çıkmasın. Çünkü telefonda da rahat gözüksün. Tablette de, T V'de de, bilgisayarda da hepsinde gözüksün. Bunu onaylıyorum. Böyle bir şey oldu. Saçım biraz yukarıda kaldı. Şöyle yaparsak daha düzgün bir şekilde bunu koymuş oldum. Resmi ayarladıktan sonra buraya geliyorum. Yeni bir katman oluşturuyorum.
Ve buradan Type Tool'umu alıyorum. Buraya geldim. Kerem Akademi yazdım. Onayladım. C T R L T yapıyorum. Sonra şöyle küçültüp bunu buraya alıyorum. Mesela sadece kanal ismi koymak istiyorsanız böyle yapıp onaylıyorsunuz. Sonra yeni bir katman oluşturuyorum tekrardan. Şuraya geliyorum, üç noktaya tıklıyorum. Buradan bu aracımı alıyorum ya da sağ tık yapıp buradan bulabilirsiniz. Rectangle Tool'u. Bunun altına şöyle bir çizgi çiziyorum. İnce bir çizgi. Şöyle uygundur. Sonra bunun rengini buradan siyah yapıyorum. Bu da tamamdır. Sonra tekrardan katman oluşturuyorum. Type Tool'uma tıklıyorum. Altına geliyorum ki Kerem Çay yazıyorum. Onaylıyorum. C T R L T yapıyorum. Küçültüyorum. Buraya göre ayarlıyorum mesela. Şöyle ayarladım. Onayla diyorum. Bunu isterseniz buradan yazıları açabilirsiniz şöyle. Size kalmış. Eşitlemek isterseniz yukarıdakiyle her şeyi yapabilirsiniz. Böyle kalsın. Sonra C T R L T yapıyorum. Ortalayayım. Tamamdır. Böyle bir şey yapılabilir. Sonra buradan parlaklığımızı yüzde yüz yaparsak böyle güzel sade bir banner oluşturabilirsiniz. Bu zaten çok basit bir şeydi ve böyle basit bir şekilde oluşturabilirsiniz. İsterseniz yazı üstüne gelip mesela Kerem Çay'ın üstüne iki sefer tıklayıp buradan stroke gelip rengini buradan mesela şöyle yapalım. Şunu da düşürdük mü? Şöyle bir şey yapabiliriz. Bunun için de aynı şeyi yapabiliriz. Burada size kalmış. Şimdi, şimdi benim banner'ı nasıl yapabilirsiniz onu göstereceğim. Ben daha böyle sade fotoğrafsız bir şey istiyorum. O yüzden hemen kaldırayım. Sonra hemen parlaklığı kısalım. Yazılar durabilir. Yine bu renklerde olacak. Hemen şunun rengini birazcık da açalım şöyle. Şu renkte olsun. Bunu ortalıyorum. Biraz küçültüyorum. Kerem Akademi'nin üstüne gelip buradan böyle bir font seçebilirsiniz. Ama benim seçeceğim font mesela şöyle bir font seçtim. C T R L T yapıyorum. Boyutunu tekrar ayarlıyorum. Ortalıyorum. Sonra onayla diyorum. Çizgime geliyorum. C T R L T yapıyorum. Yön tuşlarıyla yön verebilirsiniz. Biraz büyük olacak ama ayarlayacağız. Ayarlayacağız. Şöyle yapalım. Sonrasında OK diyelim. Alt tuş ile yakınlaşabiliyoruz. Yaklaştıktan sonra üstündeyken şuradan çim aracıma geliyorum ve C T R L T yapıp boyunu şöyle yapalım, kısaltalım. Tamamdır. OK diyorum. Kerem Çay yazan katmana tıklıyorum. C T R L T yapıyorum. Şöyle küçültüyorum. Yine yön tuşlarıyla ufak tefek ortaladım. Onaylıyorum. Rengini de şuradan yine yazı aracıma gelip rengini şunun rengi yapıyorum. Yeni bir katman oluşturuyorum ve yan tarafa mesela bil, ne yazalım? Bildirimleri açmayı unutmayın yazdıktan sonra C T R L T yapıyorum. Küçültüp tam şuraya ayarlıyorum. Unutmayın deyip buradan yazı fontunu değişik yapalım bu sefer. Yazı fontu nasıl olabilir? Şöyle bir yazı fontu kullanalım. C T R L T yapıp tam buraya ayarlıyorum bunu. Ayarladıktan sonra onay veriyorum. Sonra bu tarafa geliyorum. Mesela yazalım buraya da her gün yeni video yazdım. Sonra geliyorum C T R L T yapıyorum ve bunu buraya güzel bir şekilde koyacağım. Videoyu birazcık da ilerletiyorum. Basamak tarzı bir şey yapılabilir. Aynen şöyle yaptıktan sonra C T R L T yapıyorum ve yakınlaştırıyorum. Küçültüyorum. Şöyle bir şey yaptım. Şöyle bir şey yaptım. Şimdi Birazcık daha görselleştirelim. Bunlara bir stroke atalım. İki sefer tıklıyorum. Stroke diyorum. Güzel bir stroke attık. Bir tane de şuna da atalım. İki sefer çift tıklıyorum. Stroke diyorum. Buna da atıyorum. Tamamdır. Şimdi mesela şöyle bir şey yapabiliriz. File dedim. Open dedim. Bunları tarayıcınızdan telifsiz olanları indirebilirsiniz. Benim vardı. Mesela şunu kullanalım. Film rulosu şeklinde olanı. Buradan C T R L T yapıyorum. Geldim buraya C T R L V yaptım. En başa aldıktan sonra C T R L T yapıyorum ve şöyle şuraya oturtuyorum bunu. Evet, böyle güzel bir görsel kattı. Sonrasında File diyorum. Open diyorum. Çan ikonunu seçiyorum. Aç diyorum. Bunu da aldıktan sonra C T R L C yapıp bu tarafa gelip C T R L V yapıyoruz. C T R L T yaptıktan sonra şunu da şöyle yapabiliriz. Şöyle koyalım. Ondan sonra bir tane de bize ok lazım. Şöyle bir ok resmi buldum. Bunu yapabilirsiniz buradaki araçlarda. İndirebilirsiniz telifsiz olanlarından. Şimdi bunu C T R L C yapıyorum. Tekrardan buraya C T R L V yapıyorum. C T R L T yapıyorum. P N G olarak indirdiğim için arkası yok zaten. Böyle buna takılmış da duruyorcasına bir his verebiliriz. Böyle yaptıktan sonra okeyliyorum. Sonrasında C T R L T, C T R L'ye basıp buna perspektif verebilirim. Şöyle yapıyorum mesela. Yine onaylıyorum. Şöyle bir arka planımız oldu. Şimdi birazcık da renklendirelim. Renklerinde oynama yapabiliriz. Mesela şu her gün yeni video olan tam böyle güzel bir yeşil yapabiliriz. Ben böyle renkli seviyorum. Sade ve renkli olsun. Güzel gözüküyor. Sonra bunu da yine aynı şekilde yapalım. Şöyle rengini verdikten sonra şimdi bu film rulomuzu bir şeyler ekleyelim. İki sefer çift tıklıyorum. Satin diyor. Buradan satin ekleyebiliriz. Yeşil bir şöyle aynı renkler. Şu rengi seçeyim. Birazcık arttır. Şöyle güzel bir geçiş yapabilirim. Yazılarla falan uyum sağlasın diye birazcık kıssak. Böyle bir şey olabilir ya da iptal ediyorum. Gradient overlay diyorum. Buna tıklıyorum. Buraya gelip rengini yine bu rengi seç. Okey diyorum ve birazcık arttırıyorum opak. Böyle bir şey de çok güzel. Sonrasında ok işaretini değiştirelim. İki sefer çift tıklıyorum. Satine geliyorum. Rengi ne yapalım? Şöyle bir şey güzel olabilir. Buna da okey. Okey. Çanı da renklendirelim. O çanı iki sefer tıklıyorum. Satin diyorum. Şöyle renklendirmiş. Arka planımız böyle oldu. Daha fazla bir şey eklene. Buraya kamera koyulabilir, koyulmayabilir. Size kalmış. Burada özgün olmak önemli. Böyle bir şey de yapabilirsiniz buna benzer. Burada sizin ne istediğinize böyle bir şey yaptık. Sonra layer birime gelip opaklığımı yüzde yüz yap. Basit arka plan yapmıştık. En baştan en ayrıntılı şekilde anlattım. İlerleyen zamanlarda profesyonel bir şekilde, şu an ben de bunu kullanacağım ama daha böyle profesyonel bir şekilde isterseniz onun da videosunu yine yaparım. Nasıl konulur derseniz onu da göstereyim. Bunu yaptıktan sonra bu katmanımı kapatıyorum ve siliyorum. File diyorum. Save as diyorum. Save on your computer diyorum. Buradan P N G olarak seçebiliriz. P N G seçtim ve kaydet dedim. OK dedim. Markalama bölümüne geldikten sonra buradan değiştir diyorum. Koymuştum zaten. Şuradan masa üstünü seçelim. Kaydetmiştik. YouTube banner diye aç diyelim. Böyle güzel bir banner bitti dediğimde koymuş olacağım. Buradan yayınla dediğimde koymuş olacağım. Bu videoda bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.